Avrupa hisse senetleri belirsizlik ortamında mücadelesini sürdürüyor. Avrupa hisse senetleri son dip seviyesinden oldukça uzaklaşan A B D hisse senetleri ile karşılaştırıldığında zorlandı. Bununla birlikte F T S E ve özellikle DAX son düşüşlerini kaldırmak için mücadele ediliyor ve son düşüşlerinin yeniden test edilmesine karşın savunmasız kalmaya devam ediyor. Kiev'e gitmekte olduğu söylenen çok sayıda tank ve yakıt tankerine ait haberler ve uydu görüntüleri bir başka askeri çatışma gününün altını çiziyor. Ukraynalı kaynaklar Kiev ile Harkov arasında bir konuma roket saldırısında yetmiş askerin öldürdü, öldüğünü bildirdi. Ukrayna ve Rus delegeler arasında Belarus sınırında dün yapılan görüşmeler şiddeti bastıramadı. Ancak görüşmelerin devam ettiği söyleniyor. DAX günlük grafiği Ukrayna'daki olaylar geliştikçe son birkaç gün içinde Alman hisse senetlerinin ne kadar oynak olduğunu gösteriyor. Almanya şu anda enerji karışımının yaklaşık yüzde yirmisini oluşturan ve aynı zamanda kömür, yenilenebilir enerji ve nükleeri de içeren gaz için Rusya'ya oldukça bağımlı. Temel anlamdaki bilgilerden sonra teknik anlamda baktığımızda arkadaşlar haftalıktan gelen bu bölgede bir harmonik formasyonum söz konusuydu. Ee, şu anda formasyonumun aktif olduğunu ve bundan kaynaklı olarak da hedeflerini almak için fiyat azalışlarının devam ettiğini söyleyebilirim. Şu anda haftalık destek bölgesinde ve bu destek bölgesinden e, tepkisini alarak fiyatını on dört bin dört yüz altmış altı ve ikinci hedef olarak da on beş bin yüz yirmi beş seviyesine kadar e, bir e, fiyat artışı, buradan da yeni bir impuls hareketiyle hedeflerini almak isteği içerisine girip on bir bin beş yüz elli beş seviyelerine kadar bir düşüş bekliyorum. Alt zaman dilimlerine baktığımda dört saatlikte bir e, kanal kırılımıyla fiyatın yükselme isteğini onaylamış durumda e, ve bölge ikinci defa teste geliyor. Buranın aktif olarak hareket edip alıcıların devreye girmesiyle on dört bin beş yüz on ve on beş bin yüz yetmiş bir seviyelerine kadar bir fiyat artışı görme ihtimalim söz konusu. E, haftalıktan gelen formasyon hedeflerini almadığı için e, burada satıcıların tekrar devreye girerek e, buradaki destek bölgesini kırarak hedeflerini alma yönündeki hareketine devam etmesini bekliyorum. Katılımlarınız için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur. E, videoyu beğenirseniz e, ve kanalıma üye olursanız çok sevinirim. Herkese tipli günler diliyorum. Hoşça kalın.